Buyurunuz.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bugün üç bin üç yüz kırk bir aile geldik artık. Günlük olarak ailelerimiz geliyor. Ee, açıkçası gıdamız çok azalmış. Şimdi e, bugün bin sekiz yüze kadar dağıttık. Yarın inşallah iki bine kadar ama gıdamız yetersizdir. Yani ancak ve ancak bize e, bir haftaya geçirdi ya da geçirtmez. E, ricam e, sizden bize destekçi olan gıdada e, aynı bildiğiniz gibi salça, yağ, şeker, pirinç, burgul, kuru fasulye.
Bu haftayı. Hı.
Ondan sonra işte mutfak eşyasının her zaman sürekli ihtiyacımız var. Çünkü mutfak eşyamız eksik olmuş. Çünkü yeni ailelerimiz de var. Ondan dolayısıyla işte bize de battaniye, yatak da yine lazım. Ee, üç bin, üç bin üç yüz kırk bir aile oldu.
üç bin kaç olmuştu dediniz? kırk bir aile oldu.
Ee, benim
Yani bir hafta öncesine göre yaklaşık elliye yakın yeni aile var.
daha fazla, evet, daha fazla olmuş.
Daha fazla.
İşte şimdi en sıkıntımız, büyük sıkıntımız e, hala devam ediyor. Çünkü çalışma izni hala çıkmadı, ikametimiz çıkmadı. Hastane işlerimiz daha çözülmedi. O yüzden yani e, Türk milletimizden, e, soydaşlarımızdan ricam bize destekçi olsunlar, hala gıdada e, eksik kalmasın diye. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir bakalım isterseniz şöyle.
Ha, ya gerek yok.
Kendileri görsünler.
Ha, ha, baksın.
Pirinç, un biraz var ama diğer gıdalar tamamen tükenmiş durumda.